Galatasaray'ın yıldız forveti Victor Osimhen, M M A dövüşçüsü Kerim Engizek ile gerçekleştirdiği buluşmada, şu an Fenerbahçe forması giyen Milan Skriniar ile yaşadığı sakatlık pozisyonunu anlattı. Osimhen'in açıklamaları şöyle: geçen sezon burada bir maç oynuyoruz. Bir oyuncu bana çarptı ve dirsek attı. Ben yerdeydim ve o küfür etmeye başladı. Sonra ayağa kalktım ve formasını tuttum. Başımı onun alnına koymak istedim ama sonra düşündüm, eğer kırmızı kart alırsan, takımı çok kötü duruma sokarsın. Osimhen, Napoli'de forma giydiği dönemde Milan Skriniar ile yaşadığı çarpışmayı da detaylı şekilde anlattı. Top kanattan geldi. Topa vurmaya çalışıyordum. O başını geriye getiriyordu. Kasıtlı değildi ama çenemi onun kafasına çarptım ve kemiğim her yerinden çatladı. Sonra Milan'daki hastaneye gittim. Doktor önce röntgenle baktı, ardından M R istedi. Ameliyat olman gerek dedi. Ben önce karşı çıktım, mümkün değil, ameliyat olmam. Ama futbola devam edebilmek için bu tek yoldu. Mecburen ameliyat oldum. Victor Osimhen, Kerim Engizek'e sınırlı sayıda üretilen Solo I L Gala kutusunu hediye etti ve duygularını şöyle paylaştı: buna Solo I L Gala diyoruz, yani sadece Galatasaray gibi. Burada benim imzam ve maskem var, sınırlı üretim. Gala amblemi var. Sen şampiyonsun, ben de şampiyonum. Ben ve ailem adına sana sunuyorum.